Herkese merhaba. Çanakkale'den Timuçin ben. Ee, sağlıklı beslenmek için her gün bir buçuk iki litre su içmemiz lazım malumunuz. Ee, bunu çayla çorbayla pek takviye etseniz de yetmiyor. Ee, bu tarz böyle içine işte alkali sular yapmak için üretilmiş su, suluklar mevcut. Özellikle çocuklar bunun böyle süslü olanlarını alıyorsunuz ama sorun şu. Bu suluklar çok böyle e, ağızları sağlam olmadığı için su sızdırıyorlar. Çocuğun çantasına koyuyorsunuz. Kitap defterleri, işte yedek şeyi bozuluyor. İşte siz kendinizi iş yerinize götürmek istiyorsunuz. Arabanızın her tarafına akıyor. Sebebi şu, e, bu daha pahalı marka olanlarda şöyle gördüğünüz gibi etrafında siyah bir conta var. Bunların içinde maalesef o tarz bir conta yok. Böyle boşluk şeklinde. İdeal olan ne? Bunun için e, bir hırdavatçıya gidip eğer bulabilirseniz bilezik tarzında olan e, silikon siyah contalar var. Koyabilirseniz koyarsınız. Ama ben evdeyim kardeşim, bunu nasıl yapacağım derseniz önce şu akıttığını bir görelim. Çok sıktığınız zaman da bu sefer bu plastik olduğu için bu aksam çatlıyor. Mesela koyduk. Şöyle tuttuğunuz zaman akıntı görüyorsunuz. Yani bir geliyor şu boşluk, hava geldiği anda bir hemen çıt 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 diye akmaya başlıyor kenarından şöyle. Bakın aktı gene. Altından damlıyor. Şöyle görün. Altına bir şekilde damlıyor. Peki nasıl çözebiliriz? Ben size en pratik yöntemi söyleyeyim. Tabii o contayı bulamazsanız basit bir paket lastiğiyle. Şimdi bunun içinde böyle bir yürü, yani döner merdiven gibi hatlar var. Sizin suluğunuz nereden kaçırıyorsa ona göre yapmanız gerekecek. Önce onu söyleyeyim. Çok basit bir şekilde bunu böyle o merdiveninize göre ayarlayacaksınız. Suluğunuzun akıttığı yer neresiyse ona göre ayarlayacaksınız. Şöyle bakın, çevirerek yapıyorum. Burada da bir dişi var. Bunun içine çünkü koyamıyorsunuz, durmuyor bu. Normal eğer yuvarlak silikonlu olan bu hırdavatçılarda satılan sert bilezik gibi olan su malzemeleri satan yerlerde genelde bunu bulabilirseniz içine oturtursanız şunun gibi sarabilirseniz çok güzel olur. Ama olmazsa da böyle bir paket lastiğiyle bu sefer daha rahat sıkabiliyorsunuz. Kırılma olasılığı yok. Şöyle yapalım. Bakın. Her yönden çeviriyorum. Akıntısı kesildi. Birkaç lastik de kullanabilirsiniz. Tek bir lastik değil. Altına bir tane, ortasına bir tane lastik de kullanabilirsiniz. Akıntıya göre, sertliğine göre veya kırıldıysa bilmiyorum tabii, o çözemezsiniz ama pratik çözüm bu. Çanakkale'den Timuçin ben, yapmanız gerekeni biliyorsunuz.